Anne. Efendim yavrum. Seninle bir şey konuşmam lazım anne. Tabii yavrum. Yaklaş ve dinle. Bak bana anne, sana anne bile demeyeceğim. Kandırdın beni, artık seni hiç sevmeyeceğim. Gerçek annemi istiyorum, ben bekliyorum. Küçüktüm anlamadım, şimdi biliyorum. Hiç bıyıklı anne olur mu, ben çok safmışım. Sende de hiç akıl mı yok, bıyık bırakmışım. Kafandaki peru gözüne sokacağım. Gerçek annem nerede, gidip onu arayacağım. Ay oğlum haklısın, senin gerçek annen değilim. Ama inan ki ben harbi çok iyi biriyim. Yıllar önce annen bu dünyadan çıktı gitti. Ama şunu bil ki o bir melekti. Ben annene çarpan o kamyonun şoförüyüm. O kötü günden beri ben de bir ölüyüm. Seni aldım yetiştirdim, büyük adam ettim. Bak türkücü oldun, Amerikalara gittin. Pardon anne. Gözünü çıkardım. Üstüne de bastım, kaydım. Kafamı yardım. Çok pardon anne. Altımı ıslattım. Dün gece pırt yaptım, koktu bütün dolabım. Tamam yavrum, geçti geçti. Hepsi geçmişte kaldı. Üzülme artık. Annem benim. Yavrum. Anneciğim. Yavrum. Anne. Yavrum. Anne sana bir şey soracağım. Peki benim babama ne oldu anne? Babana mı? Baban da bir melekti. Babanı da annenden bir önceki seneki evvel ona da ben. Yoksa anne sen benim babamı da mı ezdin anne? Babamı da mı ezdin anne? Babanı da mı ezdim anne? Yok canım, ezmedim ben senin babanı. Senin baban eceliyle ezilmiş. Yani böyle kendi, kendi böyle eceliyle ezilmiş. Senin babanı leylekler götürdü. Leylekler ezmiş ha. O da bir melekmiş. Annen gibi o da öyle yolun ortasında duran bir melekmiş. Git git git. La yeter lan. Evet ben ezdim, ne var? Ananı da ben ezdim, babanı da ben ezdim. Ne var? Şu halimize bak. Sana hem analık hem babalık etmedik mi? Ha? Etmedik mi? Şu kıyafetime bak, şu eteğe bak. Kahvede adım Frikik Osman'a çıktı şerefsizim ya. Frikik Osman'a çıktı kahvede adım. Tamam anne, sakin ol. Anne. Anne deme bana. Anne deme bana. Ne diyeyim peki anne? Teyze de. Osman teyze de bana. <laughs> Ben senin teyzenim artık. Osman teyzeyim ben. <laughs>